Herkese selamlar dostlar. İki günlük bir aranın ardından tekrardan sahnedeyiz. İki gündür yoktuk ama boş durmadık. on üç Ağustos, on dört Ağustos'a atmadım sanırım. O zaman on üç Ağustos'ta sekiz saat kırk beş dakika, on dört Ağustos'ta sekiz saat on beş dakikalık bir çalışmamız oldu. on beş Ağustos'ta off day verdik. Şimdi bugün on altı Ağustos'a atacağım. Saat şu an on yedi Ağustos oldu ama olsun. İdmandan dokuz buçukta çıktım. Yeni gelebildim. Anca gelebildim. Bugün grappling artı strike idmanı yaptık. Biraz sparring yaptık en son. Neyse boş verelim de bugün neler yapmışız ona bakalım. iki bin on beş iki bin on altı K P S S soruları çözmüşüz. otuz tane paragraf. Yanlışımızla doğrumuzla şuradan attık böyle dostlar, çözdük. Geçelim. At kitabı böyle fırlat. Sonra ne yaptık? Rüştü Hoca Dil Bilgisi kırk dakika video artı sorularını çözdük. Nerede? Şuradan çözdük. Açtırmayın bana. Eyüp Bey eşlik benzerlik heh, eşlik benzerlik full videosu vardı. Nerede? Şurada. Tek parça dört saatte ikiye böldüm. iki saatte dört günde bitireceğim. iki günde sorularını çözerim. Acele etmeye gerek yok. Ondan sonra heh, şuradan doldurduk. Geldiğimiz yeri doldurduk. Böyle iki saat video hızlandırıyorum ama yine de iki saat daha önce bitiyor çünkü durduruyorum. Önce kendim çözmeye çalışıyorum. Sorular kolay ama gelişiyorum soruları. Bazıları cidden sağlam dostlar. Mesela bakın şu sayfada hepsini yıldızlamışım. Sevmişim demek ki. Sonra ne yaptık? Orijinal T Y T matematik oran orantı problemlere başladım. Dedim problemleri temizleyeyim. Oran orantıyla startı verdik. Oran orantı yedi tane test vardı zaten. Hızlıca çözdüm buradan yedi tane testi bugün. Oran orantıda öyle zor bir soru yoktu ya. Genel olarak hangi soru? Soruda dikkat hatası yapmışım, yıldızladığıma bakmayın. Ondan sonra Altuğ Güneş elektrik devreleri ve manyetizma üç yüz dakikalık videosu varmış. Tabii ben bunu üç yüz dakikada izlemedim de beş saat sonuçta bugün on saatlik bir çalışmam oldu neredeyse. Ben bunu bir hızlı bitirdim ya. iki x'te iki x hızlı atlaya atlaya bitirdim işte. Ondan sonra geldim buraya sorularını çözmeye. Manyetizmadan iki test vardı. Elektrikten dokuz test vardı. Manyetizmanın iki testini çözdüm. Elektrik akımının son iki testini çözmedim. Çünkü bilmiyorum. Elektrikle aram pek iyi değil sanırım. Şu güç, parlaklık, cart curt, vır, cart curt kafam karışıyor. Son iki testi saldım. Manyetizma zaten kolaydı. İki testini çözdüm. Sonra ne yaptım? Aynen buradan da bir on bir test falan yaklaşık çözdük işte. Sonra biyotik on iki test çöz. Buraya tik atmayı unutmuşum da. Çözdüm ama on iki test değil. dokuz test falan çözdüm. Çünkü idmana yetişmem gerekiyordu. Aslında nereden başladım? Ha, lipidlerden mi başladım? Buradan bir yerden başladım işte. Bugün de buraları çözdüm, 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 çözdüm. Enzimler hızlı aktı, çözdüm.
Şu sorunun video çözümü yok. Bence A da yanlış ama neyse. Çözdüm, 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 çözdüm. Sonra üç tane test kaldı. Dedim kalsın onlar da başka zamana. Evet arkadaşlar, bugün dediğim gibi on saatlik bir çalışmamız oldu. Herkese iyi çalışmalar, iyi akşamlar dostlar.